Merhaba Erhan Bey. Ee, Ben daha çok yüksek benliğimizle olan ilişkimizi merak ediyorum. Ee, Bu dünya deneyiminin içindeyken yüksek benliğimizle bir şekilde ilişkimiz var mıdır? Ee, Onun bize rehberlerimiz dışında herhangi bir yönlendirmesi var mıdır? Dahli var mıdır? Ee, e, buradan ayrıldıktan sonra yüksek benliğimizle e, nasıl bir ilişki içinde olacağız? Yani burada edindiğimiz deneyimler e, yüksek benliğimizle nasıl e, bir şekilde işleme geçiyor? Bir de şunu merak ediyorum yine yüksek benliğimizle ilgili olarak, e, rehberlerimizin yüksek benliğimizle olan ilişkileri nasıldır acaba? Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim sorularınız için. Yüksek benlik bağlamında bazı sorularınız var. Hepsine cevap vermeye çalışalım. Tek tek bakalım şimdi. Diyorsunuz ki bu dünya deneyiminin içindeyken yüksek benliğimizle ilişkimiz var mıdır? Onun bize rehberlerimiz dışında herhangi bir yönlendirmesi var mıdır? Şimdi bu soruyu cevaplamadan önce e, yüksek benlik kavramının ne olduğundan bahsetmek lazım. Önce onu anlayalım ki yanıtları da bunun üzerine kuralım. Anlaşılması çok daha e, kolay olacak çünkü. Şimdi e, ruh varlığı, yani öz, öz dediğimiz e, olgu tekamül etmek üzere madde kainatıyla bağlantı kurmak durumundadır. Ancak ruhun asli yapısı, öz yapısı, yani özü o derece yüksek bir yapı ki ruh kainatla doğrudan irtibat kuramıyor. Bunu ben çok çeşitli vesilelerle anlattım. Ama tabii tekrar etmek durumundayım. İyi anlaşılması bakımından. Ee, şimdi ruh bunu nasıl yapıyor? Yani kainatla nasıl ilişki kuruyor? Çünkü diyoruz ki ruh kainatta bulunamayacak kadar yüksek bir yapı, yüksek bir yaratılışa sahip, yüksek bir öze sahip. Ee, kainat dediğimiz o olgu içerisinde, o bütünlük içerisinde bulunamıyor. Bunu nasıl yapacak peki? Dolaylı şekilde yapacak. Yapısı bakımından madde kainatında bulunabilme imkanı olan bir transformatör enerji topluluğu meydana getirecek kendisine. Böyle bir enerji topluluğu kuracak çok yüksek seviyeli maddelerden. Yani bizim görüş alanımız içerisinde burada bulunmayan çok yüksek seviyeli kainat maddelerinden diyelim bir enerji topluluğu kuracak ve onun aracılığıyla, onun vasıtasıyla adına fizik beden dediğimiz işte bu biyolojik yapıyı ne yapacak? Bir hakimiyeti altına alacak. Etki altında tutacak. Biz buna bedenlenme diyoruz zaten. Yani çok yüksek enerjisini ruh kainatta adapte edebilecek. Kainat enerjisi seviyesine indirebilecek bir transformatör vasıtasıyla fizik aleme uzanacak. Ruh bunu yapıyor.
Evrende bizim algı sahamız dışına taşan sayısız madde varyasyonu vardır. Yüksek benlik ya da enerji beden dediğimiz unsur da işte evrenin bu çok yüksek seviyeli, çok akışkan partiküllerinden oluşmuş bir yapı. Ve ruhun evrendeki bir yansıması, bir gölgesi gibidir. O da maddedir bakın. O da maddedir ama maddenin bizim bilemediğimiz, bizim tespit edemediğimiz çok çok akışkan bir halidir. Enerji beden, yüksek benlik dediğimiz ya da perispiritüel beden dediğimiz saha diyelim buna, enerji topluluğu. Popüler spiritüel terimiyle yüksek benlik deniyor buna. Ya pek çok isim verilebilir tabii ki. Enerji beden demeyi tercih ediyorum. Es- eskiden tabii metapsişikte daha çok perispiri denirdi. Ee, önemli değil bu. Buraya takılmayalım. Önemli olan bilginin içeriği. Şimdi bu enerji topluluğu bir tarafıyla kainat üstü durumda bulunan ruhtan tesir alır. Bakın ruhla fizik beden arasında aracı ya, transformatör ya, ruhtan tesir alıyor. Diğer tarafıyla e, fizik bedenlere şuursal ve enerji, enerjetik uzantılar yaparak ne yapıyor? Beyin ve beyin merkezleri aracılığıyla ve tabii sinir sistemi aracılığıyla organik bedeni kontrol altına alıyor. Cenin dönemindeyken, değil mi? Bunu yaptığı zaman, fizik beden cenin dönemindeyken bunu yaptığı zaman biz buna işte enkarnasyon diyoruz. Ruhun bedeni kontrol altına alması bu transformatör enerjetik saha vasıtasıyla mümkün oluyor. Dolayısıyla biz zaten biz zaten beden değil, yüksek benlik aracılığıyla beden kullanan bir ruh varlığıyız. Yani ruhtan yüksek benlik vasıtasıyla gelen tesirler olmasa bizim hayatiyetimizi sürdürmemiz mümkün olmaz. Şunu demeye çalışıyorum. Biz yaşamımız boyunca daima, her saniye, her an ruhumuzdan ve dolayısıyla yüksek benliğimizden gelen tesirlerin etki alanı içerisindeyiz. Bu tesir kesildiği zaman zaten adına ölüm dediğimiz olay meydana geliyor. Bu tesirlerin temel olarak bakın iki tane fonksiyonu var. Ee, bir tanesi bedenin otomatik sistemlerini çalıştırmaktır. Nedir bu otomatik sistemler? İşte otonom sinir sistemi bedenimizdeki, solunum sistemi, değil mi? Ee, kardiyovasküler sistem bunu da çalıştırıyor. Sindirim sistemi ve işte endokrin sistem gibi sistemler. Daha da var da bu kadar derin detaylı bir açıklamaya gerek yok. Yani vücutta otomatik olarak çalışan sistemin yakıtı yüksek benliğin tesirleridir.
İkincisi, hani iki fonksiyonu var demiştik ya. İkincisi, ruh yüksek benlik aracılığıyla bizim dünyada çeşitli tekamül ettirici olayların, etkileşimlerin, aksiyonların içine girmemizi sağlar. Onun için bir itilim yaratır. Tesirle bir itilim yaratır. Biz çeşitli olayların içine girelim ve e, o aksiyonların içerisinde o e, tekamül ettirici sınavların, olayların içerisinde ilerleyelim diye o itilimi yaratır bizde. Ama bu yani yönlendirmeden ziyade dünyasal şuurumuz üzerinde bir, bir uyaran, bir impuls, bir basınç meydana getirmek şeklindedir. Yoksa hani kuklacının kuklayı idare etmesi gibi düşünmeyin bunu. Bu basıncın hedefi bizim ruhsal alemden gelen tekamül icapları doğrultusunda aksiyon halinde bulunmamızı sağlamaktır. Bizi dinamik halde tutmaktır. Sonuç itibariyle dünya hayatımızda daima ve kesintisiz olarak ruh ve yüksek benlikle ilişki içindeyiz. Aksi takdirde bizim sadece fizik bir yapı içerisinde burada bulunabilmemizin imkanı yoktur. Biz zaten o yüksek benliğin ta kendisiyiz. Devam edelim. İkinci sorunuzda buradan ayrıldıktan sonra, yani ölüm sonrasını diyorsunuz, yüksek benliğimizle nasıl bir ilişki içinde olacağız? Şimdi biz dünyaya doğarken zaten yüksek benliğimizin bir enerjetik uzantısı olarak bedene uzanan ve onu hakimiyetine alan bir pozisyondayız. Ee, şimdi dünyadan ayrıldıktan sonra biz zaten o enerjetik bütünlüğümüze geri dönüyoruz. Biz zaten o enerjetik bütünlüğün kendisiyiz. Biz zaten oyuz. Biz zaten beden değiliz. Biz zaten oyuz. Yani biz ve yüksek benlik diye bir ayrım aslında söz konusu değil. Ben ve yüksek benliğim şeklinde iki ayrı unsur yok. Biz zaten oyuz diyebiliriz. Yani ruh, esasen ruh varlığıyız ve ruhun kainattaki bir yansıması olan o çok yüksek seviyeli madde toplu olan yüksek benlik. Hepsinin birlikte oluşturduğu şuur sahası. İşte biz zaten oyuz. Geçici olan beden. Ölüm sonrasında yüksek benlik dediğimiz o enerjetik şuur alanımıza, şuur bütünlüğümüze tekrar geri dönüyoruz. Eski deyimiyle o alana biz tekrar iltihak ediyoruz. Tekrar oraya katılıyoruz yani. Evet, devam ediyoruz. Diyorsunuz ki burada edindiğimiz deneyimler yüksek benliğimizle nasıl bir şekilde işleme geçiyor?
Ee, yani şunu dediğinizi ben e, anlıyorum buradan. Yani buradaki deneyimlerimizi yüksek benliğimize nasıl naklediyoruz diye soruyorsunuz. Ee, şöyle, biz dünyada edindiğimiz, değil mi? Dünya yaşamında edindiğimiz tüm deneyimlerin sonuçlarını geçici bir depoya atarız dünya yaşamımız süresince. Varoluşumuzdan bu yana elde ettiğimiz tüm bilgilerin genel bileşkesi ise zaten bizim yüksek benliğimizde kayıtlı. Şimdi zaman zaman anlatıyorum bakın. Ölümü takip eden süreç içerisinde biz bir izolasyon, bir tecrit içerisine alınıyoruz. Bu izolasyonun amacı son dünya yaşamımızın muhasebesinin yapılması ve bizim kendimizle yüzleştirilmemizdir. İşte bu izolasyon süreci içinde son dünya yaşamımızın deneyimlerinden elde ettiğimiz bilgiler yüksek benlikte kayıtlı bilgilerle harmanlanır, kıyasa sokulur ve o bilgilerin arasına karışır. Yani son dünya yaşamımızın bilgileri varoluşumuzdan bu yana yüksek benliğimizde zaten kayıtlı olan diğer bilgilerle harmanlanır, bir kıyasa sokulur ve bir değer kazanır. Eklenir diyelim o bilgilerin içerisine. Yeni bir değer kazanarak, yani o bilgilerle kıyaslanmasından doğacak yeni bir değeri elde ederek o bilgilerin arasına karışır. Bu deneyimlerin enerjisi zaten başta dediğim gibi çok yüksek bir titreşimsel madde topluluğu olan yüksek benliğin seviyesinde değişime sebep olur. Yüksek benliğin akışkanlığını değiştirir. Seviyesini yükseltir, enerjetik durumunu değiştirir, titreşimini, vibrasyonunu değiştirir. Vibrasyonel niteliği yükselir yani. Çünkü bünyesine yeni deneyimlerin enerjisi katılmıştır artık. O yüksek benlik eski yüksek benlik değildir. Tabii bu çok daha detaylı teknik bir konu. Ben biraz basite indirgeyerek anlatıyorum. Yani kısacası bu nakil işlemi bir vicdani yüzleşme esnasında meydana gelir. Bizim dünyadaki deneyimlerimizi geçici olarak depolayan o şuur dışı dediğimiz depo orada bedeni terk ettiğimiz andan itibaren kapaklarını açıyor, adeta böyle boşalıyor ve ne yapıyor? Yüksek benliğe o bilgileri kıyasa sokmak üzere aktarıyor. Buna da böyle cevap vermiş olalım. Şimdi diyorsunuz ki rehberlerimizin yüksek benliğimizle olan ilişkileri nasıldır? Rehberler o yüksek benlik dediğimiz o şuur bütünlüğüyle, o şuur kümesiyle, o enerji topluluğuyla iç içedir.
O şekilde yaparlar vazifelerini. Adeta bizim şuur alanımızla rehber bir tür e, enkarnasyon içerisindedir. Yani bir şuur enkarnasyonu içerisinde, şuur bağlantısı içerisindedir. Şuursal enkarnasyon diyelim buna. Zaten enkarnasyon şuursaldır da bazen anlamlar karışıyor o yüzden. E, bunu vurgulamak zorunluluğunda hissettim kendimi. Şimdi e, bu şekilde olmak zorunda. Çünkü başka türlü bize tesir ve uyaranlar gönderemez rehber. Bizim dünyasal şuurumuza başka türlü doğrudan tesir gönderemez. Fizik ötesindeki şuur alanımıza gönderir. Orayla irtibattadır. Rehberden çıkan tesir önce yüksek benliğimize gider. Yani o şuur sahamızın bütünlüğü içerisine ulaşır. Ve yüksek benlik vasıtasıyla bize gelir. Yani yüksek benlik vasıtasıyla rehberin tesirleri bizim dünyasal şuurumuza iner. Beyindeki şuur merkezine gelir. Önce oraya uğramak zorunda. Önce yüksek benliğe uğramak zorunda. Doğrudan gönderemiyor tesirini. Rehberin gönderdiği tesir bizim e, algı kapasitemize göre, yani psişik kapasitemize göre diyelim ya da psişik karakterimize göre daha doğrusu, ya sezgi olarak ya da işte bir rüya olarak tezahür eder sonra. Rehberlerimiz bizim yüksek benlik dediğimiz alanla daima ve daima bakın irtibat halindedir. Daima. Bize ulaşma vasıtaları zaten yüksek benliktir. O kanaldan ulaşır bize. Yani şuur üstü kanalından ulaşır. Bu bağı nasıl kurar? Doğumumuzla birlikte kurar. Ve ölüme kadar da bu bağı devam ettirir. Çünkü onun vazifesi budur. Evet, umarım ki tatmin edici bir yanıt verebildim sorularınıza. Teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel sorulardı. Bazı konuları burada hani üzerine basarak tekrar etmek durumunda kalıyorum. Çünkü sorular hep birbiriyle bağlantılı. O altyapıyı, bilgisini biraz hatırlatmam gerekiyor. O bakımdan biraz tekrarlar yapıyorum. Bu konuda anlayışınıza sığınıyorum. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.